Ben hiç kimseye oy vermiyorum abi. Egemenlik kayıtsız şartsız Allah'ındır. Yusuf suresinde Allah buyuruyor zaten. Hüküm yalnızca Allah'ındır. Yaratan da hükmeden de sadece alemlerin Rabbi olan Allah'tır. O yüzden anladın abi, yaratan kimse hüküm hakkı da onun hakkıdır. Allah bizi yaratmışsa hüküm de onundur. Kanunları da o koyar. Zaten biliyorsunuz mesela bugün bir Arçelik bayisine bir aldığın zaman, bir bulaşık makinesi aldığın zaman onu en güzel mesela kim sana? Firma değil, o firma kim onu çıkarmışsa o daha güzel bilir. O yüzden Allah bizi yaratmışsa kanunları Allah kurması lazım. Ki kurmuş da ama bugünkü insanlar işte yüz yıldan beri Allah'ın hükmünü götürüp beşere veriyorlar. Anladın abi? yüz yıldan beri de kanunlar iki yılda bir, bir yılda bir değişiyor. Tutmuyor çünkü olmuyor. Kendi kurdukları kanun bir insanın kurduğu kanun ne kadar şey olabilir ki? Olmuyor. Deniyorlar, olmuyor. Şeriat deyince akla ilk diyorlar ya kesmek, asmak değil. Anladın abi? Bence bana sorarsan değil hani. En güzel adalet şeriatedir abi. Ben bugün adam öldürüyor, gidiyor içeriye atıyor, bakıyorsun bir gelen ev çıkıyor, gidip beş yıl sonra çıkıyor. E karşı tarafın mesela öldürülen taraf acaba rahat etti mi? Etmiyor. En güzel Allah bilir bunu. Vergi, vergi, ver, ver, ver. Her şey ya. Aldığım şu an burada bile vergi var. Anladın abi? Taktığım bu berede bile vergi var. Ama şeriat olsa öyle olmaz, anladın abi? Şeriat abi.